Adamı kaynağı adamı geçti.
Geçti mi adam?
Hemen geldim.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle Kaymakamlığımız tarafından düzenlenmiş olan şehitlerimize ve gazilerimize vefa kapsamında bu programda bir araya gelmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ellerimizi açtık kemal-i edeb ile dergah-ı uluhiyetinden istiyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Gaziler günümüzü hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım. Şehitlik ve gazilik ruhunu devletimizin ve milletimizin ruh ve gönül dünyasında canlı tutulmasına bu tür programları vesile eyle Allah'ım. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Huzurumuzu kaim eyle Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi bozmaya çalışan dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme Allah'ım. Allah'ım hatalarımıza, kusurlarımıza bakarak bizlere muamele eyleme Allah'ım. Rahmetinle, merhametinle, mağfiretinle, inayetinle bize muamele eyle Allah'ım. Ve bu vesileyle Tarlalarımız susuzluktan çatladı. Ağaçlarımız, barajlarımız kurumaya başladı. Rahmetinle ve merhametinle üzerimize sağanak sağanak bol ve bereketli yağmurlarını inzal eyle Allah'ım. Allah'ım, Gaziler Günü münasebetiyle okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergah-ı uluhiyetinde ahsen-i kabul eyle, karin eyle Allah'ım. Hasıl olan ecir ve sevabı başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere hayatta olan gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde şifalar ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin ve bizlerin dünyadan ahirete göç etmiş bulunan bir cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Ve bu vesileyle bu programın tertip edilmesinde başta Kozan Kaymakamımız Bahattin Alparslan Köylü Beyefendi olmak üzere emeği geçen kardeşlerimizin amellerini makbul, sailerini meşkur, günahlarını mağfur, geçmişlerine ve geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle düzenlenmiş olan yemek programımıza hoş geldiniz. Öncelikle bizler için kanlarını ve canlarını esirgemeyen gazi ve şehitlerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere Kozan Kaymakamımız Sayın Bahattin Alp Arslanköylü'yü arz ederim.
Ailelerimiz, değerli gazilerimiz, saygıdeğer misafirler, 19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle şehit ailelerimiz ve gazilerimiz onuruna düzenlemiş olduğumuz bu yemek programı dolayısıyla toplandık. Bu vesileyle hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Malum bu topraklar bizlere vatan olduysa, ay yıldız dağ bayrağımız topraklarda dalgalanıyorsa bunu kahraman şehitlerimize ve aziz gazilerimize borçluyuz. Onların bu vatan uğruna canlarını hiçe sayarak yaptıkları mücadele bu toprakları bize vatan olarak vermiştir.
Bizler Kozan'da yaşayan ve çalışan görevliler olarak her zaman için şehit ailelerimizin ve gazilerimizin yanındayız. Devletin bütün kurumları şehit ailelerimizin ve gazilerimizin emrindedir. Bizlere düşen bir husus olduğu zaman her zaman için yanlarındayız. Ben bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bu vatan uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi nihayet rahmetle anıyorum. Hayatta olan gazilerimize de, kahraman gazilerimize de sağlık, afiyet diliyorum. Bu programımıza da katılımınızdan ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize saygı, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.